Allah'ın izniyle hedeflerimize bir gün mutlaka ulaşacağız. Ve devletin bütün kurumlarına iyi yetişmiş talebelerimizi yerleştirerek Türkiye'nin bizim sayemizde kalkınmasına, güçlenmesine...
İlahi hocam, şurada biz bizeyiz, hala gözyaşı dökerek konuşuyorsunuz. Hem ne güçlenmesi ne kalkınması. Daha dün ele geçirmekten bahsetmiyor muyduk? Ben mi yanlış hatırlıyorum arkadaşlar?
<clears throat> Lan oğlum yerin kulağı var manyak herif. Amacımıza ulaşana kadar karda yürüyüp izimizi belli etmeyeceğiz demedik mi? Her şeyi öğrettim. Şifreli konuşmayı öğretemedim bu mala ya.
Hocam zamanında imam değil oyuncu olsaymışsınız keşke. Siz öyle ağlayarak konuşunca bir an ben bile bizim vatansever bir yapılanma olduğumuzu düşündüm yani. Sizden korkulur valla.
Neyse konumuza dönelim. Bizim için önemli olan liyakat değil sadakattir. Kendi adamlarımızı içeri sokmak için gerekirse sınav sorularını çalacağız. Gerekirse gelin ve damat olarak devlet yetkililerinin ailelerine kadar sızacağız. Sonrasında zaten torpil morpil ortalığına koyarız.
Peki bizim vatan haini olduğumuzun farkına varıp önümüzü kesmeye çalışanları ne yapacağız?
Bugüne kadar ne yaptıysak onu yapacağız oğlum. Defne Joy Foster'ı hatırlamıyor musun? Saçma sapan sorular sorup da kendi üzerinde uygulattırma şimdi bana.